Yüreğimde yanan bu kor ateşin sebebi sen gülüm, sen değil misin? Hasretinle akan gözyaşlarımın sebebi sen gülüm, sen değil misin? Ömür gelip geçti hasretin ile, ateşlere attım sen bile bile. Yıllardır çektiğim ızdırap çile, sebebi sen gülüm, sen değil misin? Sebebi sen gülüm, sen değil misin? Viran oldu dünyam, karanlık her yan. Sabahım olmuyor, ağarmıyor tan. Sensizliğe mahkum olmuş isem ben, sebebi sen gülüm, sen değil misin? Alıştım kaderin her tür şerrine, bağrıma taş bastım senin yerine.
Sedatiyim çıkmam belki yarına. Sebebi sen gülüm, sen değil misin? Sebebi sen gülüm, sen değil misin? Bağrıma taş bastım senin yerine. Yazım on sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi iki Aşık Sedati Sedat Civelek. Tüm gönül dostlarıma selam olsun. Saygılar, sevgiler dostlarım.